Bir kafe işletmecisi dükkanının cephesini büyük bir oyuncakla süslemiş, peluş ayı sokağında maskotu olmuştu ama inanılır gibi değil, hırsızlar ona da göz koydu. Mahallenin ayıptır uyarısını aldırmadan ayıyı çalıp gittiler.
Beyler ayıp değil mi yalnız?
Beğendik diyor. Beğendik ve götürdü. Yani demek ki bu kadar kolay.
Bu kadar rahat nasıl olabiliyor? Ona şaşırıyorum ben zaten.
Bakın ben videonuzu, fotoğrafınızı çektim.
Çalma gerekçesi sadece buydu. Kafedeki peluş ayıyı beğenen hırsızlar onu kucaklayıp götürdü.
Uyarılara rağmen beğendim aldım diyor yani. Rahat bir şekilde, yüzsüz bir şekilde alıp götürüyor.
Öyle pişkindiler ki ne uyaranları ciddiye aldılar ne gözleri video çekenleri gördü.
Bu kadar olmaz dedik. Bir de pişkin pişkin cevap da vermişler zaten.
Uğur Yurtsu Şişli'de waffle dükkanı işletiyor. Gece saatlerinde dükkanı kapattı, evine doğru yola çıktı. İddiaya göre hırsız ve yanındaki suç ortağı onun çıkışını beklemişti.
Takip etmiş ki on dakika sonra çalıyor.
Hedeflerine de inanılır gibi değil ama dükkanın girişinde asılı olan oyuncak ayıyı koydular.
Şuradan tutunup üstten öbür eliyle alıyor, aşağı çekiyor. Kopartıp aşağı alıyor.
Karşı komşu dayanamadı, o anları işte böyle kayda aldı.
Beyler ayıp değil mi yalnız?
İnsanlar buna aslında tepki göstermesinin sebebi ayı değil sadece yani bu kadar rahat olmaları.
Utanmak bir yana arsız hırsız olayı görüntüleyen adama laf yetiştirdi.
Neymiş, çok beğenmişler.
Beyler ayıp değil mi yalnız? Ama ayıp değil mi, onu dükkan koymuş oraya?
Geri getirirse seviniriz yani.